Aracınız, havalandırma hızını yöneten, klimayı, hava dağıtımını ya da hava dolaşımını çalıştıran veya durduran otomatik bir klima sistemi ile donatılmıştır. Otomatik modda sistem, araç içinde konforlu bir ortam sağlar ve tüketimi optimize ederken uygun seviyede bir görüş koşulunu korur. Etkinleştirmek için bu düğmeye basın. Entegre auto gösterge ışığı yanar. Bu kumandayı döndürerek havalandırma hızını manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Sıcaklığı ayarlamak için bunu kullanın. Ayrıca bu düğmeye basarak klimayı etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Son olarak, araç içindeki hava dağıtımını değiştirmek için bu kumandayı istenilen konuma çevirin. Lütfen dikkat, bir ayarı manuel olarak değiştirirseniz, otomatik mod devre dışı bırakılır. Yeniden çalıştırmak için yalnızca bu düğmeye tekrar basın. Net görüş işlevi arka cam, ön yan camlar ve bazı modellerde dış dikiz aynalarındaki bulanma veya buzlanmayı hızlıca giderir. Arka camda bulanmayı hızlıca gidermek için bu düğmeye basın. Araç içindeki hava dahili dolaşımı otomatiktir ancak işlevi bu düğmeye basarak manuel olarak da etkinleştirebilirsiniz. NB, bu işlevin uzun süreli kullanımı bulanmaya neden olabilir. Hava dahili dolaşımı gerekli olmadığında hemen otomatik moda geçilmesi tavsiye edilir. Son olarak sistemi durdurmak için bu kumandayı kapalı konumuna döndürün.